Evet arkadaşlar, yaz aylarının favori içeceği soğuk kahveyi dalgona köpüğü ile hazırlıyoruz. Bunun için öncelikle karıştırma kabıma iki yemek kaşığı granül kahve, iki yemek kaşığı şeker ekliyorum. Şeker miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ardından karıştırma kabıma bir miktar buz alıyorum. Evet, burada buzu çıkarmakta zorlanıyorum. Daha sonrasında parçaladım. Ve üzerine yarım çay bardağı su ekliyorum. Suyun sıcaklığı önemli değil arkadaşlar. Ilık da olabilir, soğuk da olabilir. Her şeyi karıştırma kabına aldıktan sonra yaklaşık mikserimle bir buçuk dakika kadar çırpıyorum. Bu mikserinizin hız ayarına göre süre değişebilir. Benimkinde bir buçuk dakikada köpük kıvamına geldi. Birazdan size nasıl olduğunu da göstereceğim. Evet. Bu kıvamı görmemiz yeterli. O kadar güzel görünüyor ki kaşık kaşık bile yiyebilirsiniz. Sonrasında bardağıma buzlarımı ekliyorum. Bir miktar süt ekliyorum ve dalgona köpüğümü bardağıma alıyorum. Burada yine süt ve köpük miktarı sizin damak zevkinize kalmış. Ben kahveli seviyorum derseniz köpük miktarını arttırmanızı öneririm. Ben öyle yapıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi şahane oldu. Kıvamı müthiş. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.